Osmanlı izin vermedi. Atatürk izin vermedi. Osmanlı torunu <laughs> olduğunu iddia eden arkadaşlar buyurun gelin dedi. Şimdi tek satır Osmanlı tarihi bilen herkes, tek kelime Cumhuriyet tarihi bilen herkes bu ziyaretin aslında dini bir ziyaret değil, jeopolitik bir ziyaret olduğunu görüyor. Washington'ın Ankara üzerindeki baskısının böyle had safhaya ulaştığı şu dönemde Lozan Antlaşması'na karşı, özellikle Lozan Antlaşması'na karşı adeta savaş açılan şu dönemde inanç turizmiyle bunun bir alakası olmadığını, bu ziyaretin düpedüz siyasi amaçlar güttüğünü görmemek için bakar kör olmak gerekiyor. Bakar kör. ABD Başkanı Trump bizim asrın liderimize söyledi açık açık. Heybeliada Ruhban Okulu'nu açmamızı istedi. Heybeliada Ruhban Okulu'nu açın dedi. Washington yönetimi Fener Rum Patrikhanesi'ni nerede kullanıyor şu anda yoğun bir şekilde? Dünyanın en kalabalık Ortodoks nüfusuna sahip ülkesi Rusya'ya karşı adeta mikser olarak kullanıyor. Ve tarihteki ilk Amerikalı Papa İznik'te kimle beraber ortak ayin yapıyor? Fener Rum Patriği ile birlikte ekümenik ayin yapıyor. Şimdi bunların hepsi oluyorsa Heybeliada Ruhban Okulu olurken, Fener Rum Patrikhanesi Rusya'da adeta mikser gibi kullanılırken, Amerikalı Papa gelip burada bizim Fener Rum Patriği ile birlikte ekümenik ayin yapıyorsa İznik Konsili'nin bulunduğu yerde bakar kör olmak gerekiyor.